Merhaba değerli takipçilerimiz, bugün sizlerle heyecan verici bir haberi paylaşacağız. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG, Avrupa'nın en prestijli güvenlik değerlendirme kurumu Euro N C A P'ten tam beş yıldız aldı. Peki T on F ve T on X modelleri bu başarıyı nasıl yakaladı? Gelin detaylara birlikte bakalım. Eylül iki bin yirmi beşte açıklanan sonuçlar gerçekten gurur verici. Hem T on F sedan hem de T on X S U V modellerimiz Euro N C A P'in zorlu testlerinden başarıyla geçti. Yetişkin yolcu koruma kategorisinde yüzde doksan beş, çocuk yolcu koruma kategorisinde yüzde seksen beş gibi etkileyici puanlar elde edildi. Yaya ve bisikletli korumasında yüzde yetmiş sekiz, güvenlik asistanlarında ise yüzde seksenlik başarı oranıyla segmentinde lider konuma yerleşti. TOGG T on F'nin önden ve yandan çarpışma testlerindeki performansı göz kamaştırıcıydı. Maksimum puan alan araçlarımızda sürücü ve yolcular için diz hava yastıkları, yan hava yastıkları ve orta hava yastığı standart donanım olarak sunuluyor. Bunların yanında ileri seviye şerit takip sistemi, çarpışma önleyici frenleme ve sürücü dikkat takibi gibi akıllı asistanlar da güvenliği üst seviyeye taşıyor. Yaya ve bisikletli güvenliği konusunda da çıtayı yükselten TOGG, otomatik acil frenleme sistemiyle olası kazaları önlüyor. Bisikletliye kapı açma uyarısı gibi yenilikçi özellikleriyle dikkat çeken araçlarımız, gelişmiş e-call sistemi sayesinde kaza anında otomatik olarak yardım çağırabiliyor. TOGG'un Avrupa güvenlik standartlarında beş yıldızlı bir otomobil üretmesi, ülkemizin otomotiv sektöründeki başarısını gözler önüne seriyor. Sizce TOGG, global pazarda Tesla ve diğer dev üreticilere rakip olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.